Hatice ne yapıyorsun sen?
Süpürge tutuyorum.
Ben de müzik dinliyorum. Burada gürültü yapma.
Ama burayı bitirmem lazım Pembe. Hanım. Refika Hanım kızar sonra bana.
Ya Hatice, sen niye beni ciddiye almıyorsun? Hı? Yoksa hala hanımlığımı sindiremedin mi canım?
Ne alakası var ya?
Bak, cevaba bak. Saygısız. Bana bak. Benim asabımı bozma. Seni İsmet'e söylerim, kendini kapının önünde bulursun.
Pembe sen niye böyle biri oldun ya? Eskiden ne kadar sevimli tatlı bir insandın. Şimdi görgüsüz şirretin teki oldun.
Ne diyorsun sen be? Ha? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle hadsiz? Çabuk git, gözüm görmesin seni. Çabuk!
Hatice, ne oldu sana?
Bir şey yok abla.
Var bir şey belli. Baksana yüzünden düşen bin parça.
Pembeyle takıştık biraz. Vallahi abla kardeşin İsmet'le evlendikten sonra çok değişti. Refika Hanım'dan beter hanımlık yapıyor.
Sen ona bakma Hatice. Eğer senin kalbini kırdıysa ben onun adına özür dilerim. Pembeyle de konuşurum. Bir daha öyle yapmaz. Tamam.
Konuşma abla, faydası olmaz. O artık eski Pembe değil. Annesinden bile utanır hale geldi.
Ne demek o Hatice?
Geçen halı yıkarken Saadet Hanım Hasibe ablanın kim olduğunu sordu. Annem diyemedi. Hizmetçimiz diye tanıştırdı.
Ne? Ne diyorsun sen Hatice?
Vallahi Hasibe abla da garibim çok bozuldu ama bir şey diyemedi.